Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün bize uygun anakartı nasıl seçeriz sizlere dikkat etmeniz gereken noktaları böyle özet geçtiğim hap şeklinde bir video hazırladım. Hoş geldin, hadi videoya geçelim. Bu tarz içerikler ilgini çekiyorsa kanala abone olmanı ve bu içeriği beğenmeni rica edeceğim. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Bu kanalda ben e, işlemci soğutucusu nasıl seçersiniz diye bir video hazırlamıştım. Ona ilginiz çok fazlaydı. İnsanların aslında çok basit e, gördüğüm bir konu hakkında kafalarının çok karışık olduğunu e, gördüm. Ve bir ürün alırken benim de zorlandığım noktalardan birisi karar vermek. Bu tarz bir parça alacaksınız. Haliyle fiyatlar çok yüksek. Hani bugün beğenmedim bunu değiştireyim, yarın işte başka bir şey alırım gibi bir şey deme şansımız yok. Çünkü çok pahalı ürünler. Bir kere seçiyoruz ve yeri geliyor dört yıl beş yıl bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Hatta Türkiye gibi ülkelerde bu kullanım süresi daha da fazla oluyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey anakart seçimlerinde öncelikli olarak işlemci uyumluluğuna bakmalıyız haliyle. Seçeceğiniz sisteme karar verirken hangi işlemciyi seçeceğim? Bir. İkincisi o işlemci hangi soket tipinde? Direkt zaten bunu koyduğunuz zaman sizin büyük bir havuzdan kurtarıyor. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. İkinci olarak anakarttaki bellek desteği ne durumda? Maksimum kaç G B'a kadar bellek destekliyor? Kaçlık bir RAM takabiliyoruz bir slota? RAM frekanslarında desteklediği değerler nelerdir? Bunlara bakmalıyız. Yani oyun oynayan bir kullanıcıysanız sizin için otuz iki gigabayt RAM fazlasıyla yetecekken tasarımcılar için bazen altmış dört gigabayt, bazen yüz yirmi sekiz gigabayt gibi ihtiyaçlar elzem oluyor açıkçası ve biz buna göre seçimlerimizi yapmak zorundayız. Genelde dikkat edilen şey RAM'in işte kaçlık RAM takılabildiği oluyor ama mesela RAM'in frekansı üç binlik diyelim ama taktığınız anakart iki bin altı yüz altmış altı destekliyor. Mesela benim anakartım öyle. iki bin altı yüz altmış altı üzerine kullanamıyorum ben. Orada bir dar boğazım var. Yani anakartımdan çok memnunum ama aldığım diğer parçaların uyumluluğuna da dikkat etmediğim için, şu an bu videoyu izleyen sizler gibi çok bilgili olmadığım için o vakitler böyle sorunlarla karşılaşmıştım. Bu sorunla karşılaşmamanız için bu konuya dikkat etmelisiniz. Genişleme yuvaları denen bir şey var. Sizin ihtiyacınız olan şey neyse e, anakartlarda U S B portları az olabiliyor. İşte U S B ikiden iki tane, işte U S B üçten üç tane, işte yüksek hızlı işte bir tane koyabiliyorlar. Bazılarında bunlardan dört beş tane oluyor mesela. Bu da fiyatı etki eden unsurlardan bir tanesi. Yani sizin ihtiyacınız ne? Siz e, çok hızlı veri transferi yapmanız gerekiyor mu? Veya çok hızlı veri transferi yapabilecek ekipmanınız var mı? Aldığınız hard diskler, işte ne bileyim, takacağınız ekipmanlar ne kadar hızlı data aktarabiliyor? Buna göre seçimlerinizi yapmalısınız. İhtiyacınız olmadığı yere tutup yüksek hızlı portları çok fazla olan mutlaka olsun bir tane de, atıyorum benim anakartımda var. E, dört tane süper hızlı U S B yuvası var. İşte üç yıldır bu kasa bende ki dördünü de hiç kullanmamışımdır. Yani neden dört tane var? Bir tane olsun bana yetiyor açıkçası. İşte U S B üç iki yuvaları var. U S B üç yuvaları var mesela. Kaç? iki, dört, beş tane mi? dört tane mi? Öyle bir şey. Niye dört tane var? iki tane olsun. İşte U S B iki, iki tane var. Yeter. İşte bunlara dikkat etmelisiniz.
Bunlar çünkü ne kadar ihtiyacınız var? Birinci soru. İkinci soru, almasanız olur mu? Sorunun cevabını verdiğinizde sizin ihtiyacınız olan genişleme yuvalarına e, bakabilirsiniz. Bazen bazı durumlarda ihtiyacınız oluyor. Benim gibi şöyle arkadaşlar, ben şöyle hard disklerim ayrı. Küçük bir terabayt, iki terabayt hard diskleri taşımaktan artık yoruldum. Yani yedeklerim sürekli doluyor. Ben de ne yaptım, gittim şöyle bir şey aldım. Bu bayağı güç bağlantısıyla çalışan on iki terabaytlık bir sadece yedeklemek için kullandığım diskin. Bunu aldım ama buna da yüksek hızlı mesela veri aktarmıyorum ben. Mesela bunlardan sekiz on tane olan e, tanıdıklarım var benim. Adam fotoğrafçı, videographer. Çektiği bütün fotoğraf, bütün videoları yedekliyor. Bunu işte adam kendisine arşiv yapmış. Bunları e, yaptığı kısa filmlerde, yaptığı işlerde e, B-roll görüntü olarak kullanabiliyor. Mesela böyle şeyler için bu adam için yüksek hızlı port sayısı önemli. Ama senin benim gibi sadece oyun oynayan, işte kırk yılda bir tasarım yapan, kırk yılda bir fotoğraf video aktaran insanlar için bu kadar yüksek hızlı portlara ihtiyaç yok açıkçası. Yani buna dikkat ederek oradan bir maliyetinizi kısabilirsiniz. Başka bir şey mesela gigabit portlu anakartlar satılıyor. Nasıl ihtiyacınız olur gigabit porta? E, mahallenizde TürkNet'in gigabitleri vardır veya işte Telekom'un yeni yeni verdiği, işte Süper Online'ın başladığı bu bir gigabitlik işte paketler var. Bunlar mahallenize satılıyorsa gigabit portlu e, anakart mutlaka almalısınız. Çünkü e, internet gelir elinize bir gigabit internet, sizin anakartınız onu e, desteklemediği için o hızı kullanamazsınız. Yani Türkiye'nin işte yoldan on kişi çevirin, dokuz kişi yüksek hızlı internet ister. Yani herkesin hayali olan bir şeyi siz elinizde yanlış bir yatırım yaptığınız için kullanamayabilirsiniz. Bağlantı yuvalarındaki olaylar okeyse işte ne bileyim M iki S S D'ye çok ihtiyacınız oluyordur. İşte anakartta kaç tane yuva vardır, onlara dikkat edebilirsiniz falan. Yani genişleme yuvaları diye anlattığım şey aslında birazcık bağlantı noktalarıyla da alakalı oldu. Ama işte bu genişleme yuvalarına işte e, M iki S S D'lerin uyabileceği soketleri dahil edebilirsiniz. İşte bir anakartla işte iki tane ekran kartı bağlamak istiyorsunuzdur mesela veya işte P C I Express e, slotuna uyan başka bir işte ne bileyim ses kartları, harici ses kartları falan bağlamak istiyor olabilirsiniz. Bunlar için bu yuvalar e, önemlidir. Bunlara dikkat edip hem ihtiyacınız olan anakartı doğru bir şekilde alabilir hem de ihtiyacınız olmayan bir şeyi satın almayarak paranızı cebinize tutabilirsiniz arkadaşlar. Form faktör dediğimiz şey anakartın büyüklüğü. Elinizde bir kasa vardır diyelim ve bu kasayı yeni sistemimizde kullanmak istiyorsunuz veya işte kasa yok. Bir tane gözünüze kasa kestirdiniz. Onu alacaksınız ama işte o kasa atıyorum mini A T X boyutlarında. Ama sizin beğendiğiniz anakartlar A T X boyutlarında, yani büyük. O aldığınız kasa sığmayacak. Burada ya kasadan feragat edeceğiz ya anakarttan feragat edeceğiz. Genelde çok sorun olmuyor. Genelde günümüzdeki kasalar çok büyük olmaya başladı ve e, anakartlar da Genellikle mini A T X oluyor. Yani son kullanıcı için biraz fiyat performans düşündüğünüz için genelde aldığınız anakartlar mini A T X'e dönüşüyor arkadaşlar. O yüzden bu konuda çok sıkıntı çekeceğiniz veya hata yapacağınızı düşünmüyorum ama dikkat edeceğiniz noktalardan en basiti diyebilirim. Bir diğer, diğer dikkat etmeniz gereken e, nokta marka ve kalite. Piyasada onlarca marka var. Asus gibi işte M S I gibi markalar birazcık tuzlu. Neden ucuz olan anakartlar arkadaşlar içerisinde kullanılan komponentler ucuz oluyor haliyle. Daha ucuz komponentler kullanarak oradan da kısıyor. Asus diye Asus bu kartı iki bin lira fazlaya satmıyor. Asus diye bin lira fazlaya satıyor. O bin lira, o diğer markayla olan bin lira komponentler içine kullandığı malzeme, işte e, yılların verdiği tecrübe, e, işte ne bileyim servis ağındaki desteği. Parayı biraz işte belirleyen nokta bu arkadaşlar. Ha, alınmaz mı? Alınır. Piyasaya yeni girmiş, ismi çok duyulmamış, e, nispeten ucuz olan e, anakartlar da bu dediğim olay göz önüne alınarak alınabilir arkadaşlar. E, Asus'un tecrübesi, yılların verdiği şey, ismi, kullandığı parçalar işte haliyle fiyat biraz yukarıda kalıyor. Yeni bir marka işte piyasada giyinmeye çalışıyor. İşte biraz rekabetçi olmak için fiyatı düşük tutmak zorunda. Fiyatı düşük tutmak için tamam marka ismi yok zaten, marka isminden eledik. Kullandığı ekipmanları, e, malzemeni düşük tutarak, low e, kalite tutarak birazcık pazar payı çalmaya çalışıyorlar büyük oyuncularda. Son olarak da dikkat edeceğiniz tek şey açıkçası bütçeniz arkadaşlar. Ne kadar paranız var? Bir anakart için ne kadar para ayırabiliyorsunuz? Sonuçta her şeyin en iyisini ister insan ama e, bütçe de önemli. Paranız yoksa maalesef yok. İyi yapacağınız şey parayı işte üç aşağı beş yukarı bellidir. İşte beş bin lira on bin lira arası bir şey almak istiyorum dersiniz. İşte şu olsun bu olmasın buna ihtiyacım var diye nokta atışı şeyleri bu anlattığım e, faktörlerden dikkat ederek böyle kilit özellikleri seçin. Önünüze işte listelerseniz o anakartları, şimdi diyeceksiniz karşılaştırma siteleri yapıyor zaten bunu, sen niye anlattın? O sitelerde genelde reklam için veya işte e, affiliate için bazı ürünler ön plana çıkartılıyor. Yani kendi araştırmanızı kendiniz yapın öncelikle. Sonra gidin zaten o sitelerden mutlaka bakın. Fiyatlarına bakın işte. Özelliklerini inceleyin, karşılaştırın. Bunları yapın ama o sitelerin verdiği sıralamaya da çok güvenmeyin. Çünkü bu tarz e, dikkat etmeniz gereken detaylar oluyor bu konularda. Bunları anlatmak istedim. Bu umarım faydalı olmuştur bu video. Buraya kadar izlediysen ve bu içeriği beğendiysen beğen butonuna bas ve kanala abone ol lütfen. Sorun varsa yorumlar kısmına yaz. Katıl kısmını tekrardan ben aktif ediyorum arkadaşlar. Katıl yayınlayacağım videolar bir hafta öncesinden katıl kısmında yayında olacak ve reklamsız bir şekilde yayında olacak orada. Genele açtığımda o videoyu reklamlı haliyle yayınlayacağım. Onun dışında destek vermek istiyorsan diğer sosyal medya hesaplarında bak, seni bekliyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Beni de bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.